Bilene. Herkesin cambazı var.
Birinci kalite melki. Birinci sınıf.
İsim Bayram.
Nasıl e, melki satışları nasıl? Nasıl
Durgun, şey? Toplanmaz, toplancı almayınca duruyor. Yani fiyat duruyor.
Bilene.
iki yüze düştü, üç yüze düştü. Ondan sonra aşağı aşağı gidiyor galiba. Toplaması zor oluyor, zor. Bicik bicik aşamada ormanda geziyor galiba.
Şey, yazın nasıl, hangi mevsimde oluyor?
Ya bu aylarda çıkış işte on birinci ayda. Bak bak bak. altmışta veriyor.
Küçük insanlarımız var. Cambazlar çok karışık.
Şey... Öyle öyle oldu vallahi. Ölmez yok.
Sen ne karıştırıyorsun?
Beni de çek. Tavşan televizyonuna paylaş.
He. Domanış mantarı. Belkisi. Elif Yalçın.
Hı. Nasıl fiyatlar, nasıl mantarlarda?
Fiyatlar durgun ama iyi. İyi. doksan, seksen beş, doksan.
İlk çıktığında kaçtı kiloyla?
dört yüz.
dört yüz.
He, dört yüzden verdiler.
Devam ediyorum sağa. Sağa devam ettikten sonra
Semra, Semra.